Selam, ben Fatih Temiz. Gayrimenkul işinde yıllardır insanlarla çalışıyorum. Ama şunu fark ettim, çoğu kişi mülkünü satmak istiyor ama kime güveneceğini bilemiyor. İşte ben tam olarak o noktada devreye giriyorum. Benim işim sadece alıcı bulmak değil, sizin için doğru alıcıyı bulmak. Çünkü önemli olan bir mülkü satmak değil, değerinde ve gönül rahatlığıyla satmak. Bu işi dostane, dürüst ve şeffaf şekilde yürütmek benim tarzım. İster daireniz olsun, ister arsanız. Önce detaylı bir analiz yapıyorum. Sonra size bu mülkün değeri budur, hedef kitlemiz şu diye açık açık anlatıyorum. Gereksiz vaat yok, laf kalabalığı yok. Net, sade, kazandıran bir sistemle çalışıyorum. Eğer siz de evimi satmak istiyorum ama güvenilir biriyle çalışayım diyorsanız açıklamadaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. Kahvem benden, konuşalım, birlikte en doğru planı yapalım. Ben Fatih Temiz. Emlakta doğru insanla karşılaşmak her şeyi değiştirir. Görüşürüz.